Merhabalar çocuklar, bu videomuzda alfabemizdeki harflerden B'yi öğreniyoruz.
Hooray!
B harfini örneklerle ve oyunlarla öğrenmeye hazır mısınız? Haydi başlayalım. Önce B harfiyle örneklerle başlayalım. İlk örneğimiz balık. Balık B harfiyle başlar. Balık. Bir sonraki örneğimize geçelim. Bir sonraki örneğimiz balon. Balon da B harfiyle başlar. Şimdi diğer örneğimize geçtik. Bisiklet. Bisiklet de B harfiyle başlıyor. Baba. Baba kelimesi de B harfiyle başlar. Bal. Bal da B harfiyle başlar. Bezelye. B, B. B harfiyle başlıyor. Bezelye. Bir sonraki B harfiyle ilgili örneğimiz bulut. Bulut da B harfiyle başlar. Şimdi sebzelerden bir örnek verelim. Brokoli. Brokoli de B harfiyle başlıyor. Bot. Bu bir bot. Bot da B harfiyle başlar. Ve bavul da B harfiyle başlar. Şimdi B harfinin yazılışını öğrenelim. B harfinin yazılışını da gördükten sonra şimdi oyun zamanı. Bu puzzle'da B harfiyle başlayan bir şey var. Şimdi tahmin edelim neymiş B harfiyle başlayan. Tahmin eden var mı? Harikasınız çocuklar. Evet, bu bir balık. Balık B harfiyle başlıyor. Sıradaki oyunumuza geçelim. Sıradaki oyunumuzda balıkların üzerinde B harfi olanı bana gösterin lütfen. Süpersiniz, doğru.
Balık. Balık B harfiyle başlar. B, B. Benimle tekrar eder misiniz? Balık. B, B. Bu videomuzda alfabedeki B harfini öğrendik. Alfabedeki diğer harfleri de öğrenmek için ve daha fazla eğitici video için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayın çocuklar. Hoşça kalın.